Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normalde böyle video çekmeyecektim de. Benim bu sahte Brawl Stars var ya. Bunu çok soran var. Mesela bu. Gidiyoruz. Bundan. Bak nasıl böyle hesaplar açıyoruz. Google'dan Brawl Stars sahtesini indiriyoruz. Bir dakika. Bu değil. Bunda yok.
Ben
Evet. Ben niye
Bir dakika. Bunda yok, bunda da bir şey yok.
Oldu?
Burada birisi bana şey veriyor, şey. Dükkanı zaten yazıyor. Burada sahte Brawl Stars oynuyorum. Bir dakika kanka. Bir dakika. Bak. Zaten sahte olduğu belli. Elmasıma bak. Bir dakika. Sahte olduğu belli. Çünkü bak elmasıma bak. Neredeyse 1 milyon. Burada mega kutu, omega kutu falan var. Yani sahte olduğunu zaten biliyor. Ve resminde böyle kapak fotoğraflarına bakın. Ne lan kapak fotoğrafları? Sahte Brawl Stars. Gerçek Brawl Stars'ta böyle bir kapak fotoğrafı yok. Ve birisi daha sormuş. Herkes soruyor ya. Arkadaşlar ben 500 ay 4 4000 abone olursak göstereceğim. Ay 4000 diyorum, 400 405 yapacağım. Eğer 405 abone olursak göstereceğim. Sahte Brawl Stars nasıl yükleniyor falan diye. Ve ben hep kutu açılımı videosu yüklüyorum çünkü sahte Brawl Stars'ta bunlar tutuyor. Bak 433, 291, 395 ve 281. Bu yüzden. Yani devam edeceğim de.